Herkese sendromsuz bir pazartesiden günaydın. İşe gidiyorum. Ee, bugün biraz kendi standartlarıma göre geç kaldım. Saat dokuz kırk evden çıkıyorum. Yaklaşık on dakika sonra iş yerinde olacağım. Görüşmek üzere. Evet, geldim iş yerine. Böyle bisikletimi bağlayacağım şimdi. Etrafı görebilirsiniz. Ve bisikletimi bağladıktan sonra içeri gireceğim. İçeride aktive hale getirmek için bu anahtarı bir cihaza bağlıyoruz. yirmi dört saat boyunca bu çalışıyor oluyor. Her kapıyı açıyor. Bunu da göstereyim, ben konuşmayacağım. Şimdi kartımla kapıyı açacağım. Burada kafeterya var. Tuvaletler sağda, solda. Bu şekilde. Ofisim sağda kalıyor.
Tekrar selam. İşten çıkınca biraz markete geleyim dedim alışverişe. Ee, sadece patates, soğan ve bir tane kraker aldım şimdilik. Onu size de çekeyim istedim. Meyve suyu vesaire alabiliyorsunuz. <clears throat> Poğaçalar, kruvasan vesaire. Buradan mesela muz aldığınızda bir yetmiş beş kilosu elli yedi numara olduğunu görüyoruz. Buradan elli yediye basıp kendiniz tartıyorsunuz. Ve üzerine böyle etiket gelmiş oluyor. Ee, bugün pizza yapacağım ben ama böyle hazır hamburgerler vesaire var ucuza. Tarihi yaklaşanlar vesaire çok ucuza geliyor. Şu pizzalar mesela mikrodalgada hazır olan ucuz pizzalar. Ben bunlardan almayacağım. Fırın var odamın orada. O yüzden fırında yapılanlardan alacağım. Burada et reyonu vesaire. Ee, balıklar güzelmiş, bir ara deneyeceğim. Böyle fileto balıklar vesaire. Bugün de yoğurt çekti canım, yoğurt alacağım. Burada yine bakın mesela yaklaşan tarihi olduğu için yüzde otuz indirimli. Hemen yapacaksanız alabiliyorsunuz. Mantıklı oluyor. Ee, bunlar meyveli yoğurt sanırım. Ee, biraz ileride benim normal yoğurtlarım. Nutella üç birimmiş arkadaşlar. Ama küçük. Burası bu arada en ucuz değil. Üniversitenin içindeki yer. En ucuz market genelde Lidl ya da Prisma denilen marketler. Lidl zaten bütün Avrupa'da var. Alman markası sanırım. Burada yine pastalar, börekler, ıvır zıvırlar. Benim sevdiğim kurabiyeler oluyor. Ya, ya da şu mesela güzel. Şu cookie'ler vesaire. Oreo'lar. Burada, e, salata hazırlayabiliyorsunuz. Öğlen çok gidiyor. İşte on beş lira kilosu. on beş euro. İşte ne kadar koyarsanız onu da orada tartıyorsunuz. Çeşitli malzemeler var. Ton balığı, işte domates, salatalık vesaire. Öyle yiyenler oluyor bazen, görüyorum. Ee, bakalım burada yemek malzemeler var. Ben geçen gün mayonez almıştım. Tabii salça vesaire almıştım da onları söylemiyorum. Şu mac and cheese çok hoşuma gitti. Bir daha bundan alacağım. O yüzden. Ee, sadece suyu koyuyorsunuz. üç dakikada oluyor.
Evet, tamam, burada alacak bir şey. Ha, şu mısır gevrekleri vesaire var. Birçok çeşit. Sabah yemesi güzel oluyor bazen. Evet. Pirinci gösterebilirim. Değişik basmati pirinci. Bu şekilde devam edeyim şimdi.
Yoğurtlar burada.
Yoğurtları bulayım tekrar çekeyim. Gördüğünüz gibi birçok çeşit var. Türkiye yoğurt. Türk bir dayı galiba. Greek yoğurt da oluyor ama onu bulamadım bu sefer. Ee, herhalde birinden birini alacağım. Küçük birini. Şu en iyisi gibi yoğurdu bir kilo aldım. Yalnız Salakis markası da bir garip yani. En son fiyatları herhalde fişten göstereceğim. O yüzden çok çekmedim. Burada Pringles'lar var vesaire. Diğer cipslerle hemen hemen aynı fiyat. Evet, burada dondurulmuş bazı gıdalar var. Benim buzluğum olmadığı için sadece buzdolabım var. O yüzden çok hani sadece anlık pişirilecek şeyler alıyorum. Mesela bu pizzalardan birini alıp yapacağım şimdi eve gidince. Belki yanına atmaya bir şey daha alırım şöyle. Ama az bir şey almam lazım ki ziyan olmasın. Bakalım pizzalardan hangisi? Barbecue chicken vesaire alınabilir. Ya da şu cheese deluxe dört peynirliymiş. Evet, bunlardan birini alacağım. En son artık kasadan sonra size videoyu çekeyim. Görüşmek üzere. Şöyle bir şey aldım. Ee, bir de dondurmaları çekeyim size arkadaşlar. Ee, şöyle değişik çeşitler var. Ee, yine Magnum vesaire ben denedim. Yani bizim oradakinden daha güzel. Malum süt tozu vesaire kullanıyorlarmış diye herhalde. O da güzel bayağı tadı. İlginç sütler vesaire var. Sonra işte barista sütü. Değişik. Ben hep tabii şundan alıyorum. Normal süt. Burada süt ürünleri. Şu sürme peyniri güzel. Diğerlerinden Gouda peyniri güzeldi. Yağlar vesaire var yine. Benzer içecekleri gösterebilirim. Bu da yumurtaları. Bu şekilde.
Bunlar biralar. Biralar Avrupa'nın çoğu yerinden dört, üç dört kat pahalı. Evet, bu bir eksi olabilir bazılarınız için. Burada da işte meyve suyları vesaire. Yine yoğurt kısmına geldik. Küçük bir mağaza dediğim gibi. Biraz da abur cuburları göstereyim ve evde yaptığım pizzayla kapatabilirim. Bu buranın meşhur birası. Karhu. <sighs> Abur cuburlardan da Snickers vesaire alışkın olduğunuz şeyler. Topla burada bayağı yaygın. Şu Marabou'lar güzel. Şöyle gösterebilirim. Mısırlar yine. Evet, evet. Şöyle göstereyim size. Biraz aslında çok tuttu normale göre ama tabii ki çok bakmadan aldığım için muhtemelen yani on dokuz on beş euroya eviniz olsa daha iyi bir harcama kesinlikle yaparsınız. Ee, şimdi de bisikletime doğru gidiyorum. Eve gidiyorum. Bu arada vlogları izlerken <laughs> tavsiyem bir yetmiş beşe çekin hızı. Yani ben kendim dün izlerken öyle bir deneyim dedim. Güzel oldu. Ee, yani ben zaten diğer insanları da vlog izlerken hep, e, hızlandırarak izliyordum. Gerçekten mantıklıymış yani, kendimde de görmüş oldum. Evet, pizzamı attım fırına. Dönüşte ufak bir yağmur başladı. Gözüküyor mu bilmiyorum tam. Şöyle bir anda işte yağıyor, böyle garip bir yer yani. üç hafta yaz olacak demişlerdi, inanmam. Gerçekten üç hafta yazmış demek yani. <laughs> Bakalım şimdi pişene kadar biraz böyle sohbet edebilirsem edeyim sizlerle. Saat şu an dört buçuk. Evimdeyim. Yani sabah da çok ne kadar ge- yani geç gittiğimi gördünüz. Mutlu olmamak için pek bir sebep görmüyorum açıkçası yani burada. İnsanlar gayet mutlu. Yani sadece ben de böyle değilim. De, geçen videoda bahsettiğim gibi. Yani hani öğrenciyim ya da stajyerim diye bir ayrıcalık olmuyor. Yani herkes böyle yaşıyor burada. Eğer işini bitirdiğini düşünüyorsan ya da işte işi, işini bitireceğini düşünüyorsan geç geliyorsun. İşin bittiyse, verim alamıyorsan erken çıkıyorsun. Bence böyle olmalı zaten. Bizde sanki belli bir saatten sonra sadece mesai saati dolduruluyor. Böyle biraz düşünceleri söylemek istedim. Bir de şey fark ettim. Bir, tabii ki ilk vlog deneyimim olduğu için muhtemelen Çok isteksiz ve kısık sesli konuşmuşum ama bunu aşmayı düşünüyorum işte böyle alışarak. Yani normal hayatta öyle konuşmuyorum ama tabii böyle bir şeye ilk defa başladığım için biraz hani isteksizmiş gibi gözükmüşüm. Onu biraz aşmaya çalışacağım ama te- tekrar tavsiyemi vereyim yani bir yetmiş beş hıza alırsanız hayat çok güzel oluyor. Biz tabii derslerden vesaire alışmışızdır muhtemelen öğrenci arkadaşlar eğer izliyorsa. Yani her şeyi iki x'te ya da bir yetmiş beş, e, hızda izlemeye çok alışmışızdır. Ondan mesela ben kendi konuşmamda bile gariplikler hissediyorum. Yavaş gibi. Halbuki aslında günlük hayatta gayet bence ideal bir hız. Ama bir şeyler izlerken öyle bir hakkınız olduğu için, zamanınız kıymetli olduğu için hızlı izleyebilirsiniz. Ben yine her şeyi çok uzun uzun çekmeyi ve anlatmayı sevdiğimi düşünüyorum. O yüzden belki gereksiz uzundur videolar. Ona öyle bir çözüm bulabilirsiniz ama, e, bakalım biraz da artık hani vlogdan ziyade burası, bura hakkında gözlemlerimi paylaşacağım videolar olacağını düşünüyorum. Çünkü artık hani üç ay buradayım. Hani bir ay bitti. Artık belli şeyler hakkında fikrim var. Hani bazı şeyler hakkında tabii uzun süre yaşamadan konuşmak çok doğru olmayabiliyor. Ama, e, üç ay boyunca ben burada gördüklerimi, gözlemlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle bir fırsatım varken. Yani evde olsam bu motivasyonum vesaire olacak mıydı bilmiyorum ama burada mesela en basitinden internet bile hızlı, yani bir attığım videoyu on dakikada yükleyebiliyor. Her ne kadar otuz dakikada kırk dakikada olsa. Bu bile basit bir örnek ama şu an beni bu videoya çekmeye belki de te- teşvik eden bir etken. Öyle. Şimdi bakalım. Bir de ye-, e, fişimi bakalım inceleyelim. Evet, burada görüyorsunuz az önce yaptığım alışveriş. Yani çok aslında paranın ne kadar değerli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya geldiğimde yani hani cebimde beş yüz euro vardı kendi harçlığımı biriktirdiğimden. Babam işte biletimi falan almıştı sağ olsun. Yani beş yüz euro acaba yetecek mi vesaire ben kafada çok kurmuştum ama gerçekten paranın değeri olduğunda hiç öyle bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Yani çok harcamalarımı belki bir ara totalde gösteririm size yani hesaplıyorum çünkü genelde. Aldığım maaşı vesaire. Paranın kıymetini olduğunu görüyorsunuz. Yani ben burada, e, şu mesela beş otuzluk pizzayı çıkarın ya da işte şu cheddar mesela. E, onu çıkardığınız zaman mesela şu üç yirmi dokuzda kraker, tamam ama onun canınız çekti, onu herkes alır bence. Yoğurdu da herkes alır. Mesela şu, e, en pahalı üç, e, eşya ya da üç yiyecek pizza, e, cheddarlı işte jalapeno şey nugget gibi şey ve mac and cheese, o hazır gıda yine. Yani bu, bunları hazır yapmasanız mesela buradaki beş otuz, üç yetmiş beş, bir altmış dokuz neredeyse dokuz lira işte. dokuz on lira.
Sizin belki o öğünleri beş kere yapmanıza yetecek bir para. Ben sadece hani öğrenci evi olduğu için sadece fırına atayım hemen olsun diye böyle bir harcama yaptım ama gerçekten yirmi euro burada kıymetli büyük bir para. Yani bu buradaki on euroyu çıkarabilirsiniz. Yani, e, eğer burada hani eviniz varsa yemek yapabiliyorsunuz vesaire. Bu ekstra bir harcama. Ona rağmen ben hiçbir şekilde düşünmüyorum yani o pizzayı canım çektiyse alabiliyorum buradaki kazandığım maaşla. Ya maaş demek istiyorum, evet, stajyer, stajyer de olsam bana bir maaş veriyorlar. Ve bununla her istediğimi alabiliyorum. Gerçekten uzun zamandır hasret olduğum bir, e, duyguydu yani. Böyle böyle çok düşünmeden para harcayabiliyor olmak. Yani ilk geldiğimde tabii ilk haftalarda, e, ilk haftalarda sürekli, e, düşünüyordum kafada, yani çarpıyordum euro kuru kaç şu an on yedi falan, işte bir, bir kolaya işte üç euro mu vereceğim işte ya da bir euro mu vereceğim vesaire gibi. Ama bazen yani şu an öyle bir çıkmaza girdik ki Türkiye maalesef. Yani şu an burada kurla çarpsanız da burada daha ucuza gelen, yani çoğu şey burada daha ucuza geliyor yine de maalesef. Öyle bir hal almış yani. Bilmiyorum. O yüzden artık düşünmemeye başladım. Sadece burada euro kazanıyorsam euro harcayacağım yani. Artarsa da artsın. Türkiye'ye geri gelince orada harcayacağım mecbur. Çünkü hayat çok pahalı. Ama burada da hayat pahalı. İnsanlar bahsediyor yani bu, burada da hayat pahalılaşmış ama burada tabii enflasyona bakmak lazım. Yüzde mesela yüzde on beş vesaire mi? Bilmiyorum yani savaş dönüyor etraflarında. Covid'den, onlar da Covid'den çıktı. Biz, biz de Covid'den çıktık tamam ama bilmiyorum, bizde şu an hiper enflasyon var. Stagflasyon var herhalde. Bilmiyorum, üzücü bir durum. Umarım bir an önce atlatırız ve bizim de gençlerimiz, e, yani ben de içindeyim bu grubun tabii ki, kaygısızca, e, sadece gençliğini yaşayabilir. Yani geçen hafta, günkü videoda belki en sona kadar izleyenler görmüştür. Yani insanlar, oranın gençleri, buranın gençleri, yani diğer Avrupalı gençler eğleniyor yani. Adamlar kaygısız bir şekilde eğlenebiliyor. Siz gelecek kaygısını düşünüyorsunuz. Mezun olunca ne olacak vesaire. Onların kafalarında böyle sorular yok. Umarım yakın gelecekte bizim de olmaz. Şimdilik benden bu kadar. Bakalım yemekle belki bitiririz videoyu. Bu pazartesi günü vlogunu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz yine konuşamadım ama bugün biraz başım ağrıyordu. Herhalde ondan biraz su içmem lazım. Suyu da burada bu arada hiç söyledim mi hatırlamıyorum ama musluktan dolduruyorsunuz. Galiba çoğu, e, ülkede de öyle yani, bize biraz garip geliyor ama içme suyuna para vermemek de bence büyük bir olay yani şu an. Evet, bu kadar bugünlük. Görüşmek üzere.